Buyurun sıradan bir kişi alalım lütfen. Oğlumuz ben şu faturayı falan yatıracağım. Nereden yatıracağım? İçeriden yatırabilirsin teyzeciğim. Sıraya geç sıran gelince yatırırsın. Heh sıran mı? Tamam tamam. Sıradan bir kişi buyursun. Sıradaki gelsin lütfen. Ya uğraşma girişini gör çık hadi ne git. Ne oldu? Hakkını yani. aramaya mı korkuyorsun lan? He? Korkak mısın lan? Buyurun sıradan lütfen. Teyzeciğim ben sizin önünüzdeydim ama. Aa ben sen sırada mıydın ama mı? ben görmedim seni. Geç hadi. Geç, geç, geç sen nasıl görmedi ya? Uyar bir daha yap Ablacığım nasıl görmedim? Beraber geldik bütün yolu. Yapma gözüm seni. Ana ben senin sırrını mı atmış olacağım oğlum? Ben niye öyle bir şey ha? Aa Ne oluyor? Hiç utanma yok değil mi Yaşlı başlı kadın. Bu gençlerin hepsi saygısız. Bu çocuğu bunlar ana. Ne biçim konuşuyorsun lan sen yaşlı lan Terbiyesiz. Şimdi niye diyorsun? Benim tansiyonum şey. Gel teyzeciğim sen geç benim önüme hallet şimdi gel sağ ol oğlum dur gel